Resurgence. Survive and your team can redeploy. Eliminate targets to bring them back faster. Be advised, we received a high priority contract. Objectives marked on your TAC map.
Let's grab the scavenger contract. Movement, moving.
İndiler ya oraya.
Supply boxes marked. Secure those locations. Supply box secured. 2 to go. 2 supply boxes down. 1 to go.
Ben de.
All supply boxes secure. Contract complete.
Hostile counter UAV overhead.
Görev hazır beyler.
Biri daha var gibi sanki burada ya.
Be advised, enemies deployed a buy station.
Evet, bir daha var.
Attım parayı.
Friendly Mosquito active.
300 yetmedi.
Geliyorum ben. Geliyorum. Attım parayı.
Çok az yetmiyordu abi. Çekseydin.
Bak şey yapmadım artık ya. Attım
Friendly loadout drops on the way.
Marking self.
Ha, şey munition açtım. Şey armor box açtım pardon.
Ulan yere düşen armoru mu alsaydım bari?
Ben mi?
Enemy vision.
Aldın mı?
Vallahi kim aldı bilmiyorum yani.
Ha, ben F ile almadım. Aldıysa 6 tane var, vereyim.
Enemy mark.
Yok yok.
Moskiton çok ses yapıyor Yakup.
Arayayım mı abi yine lazımsa.
Yok yok.
Hostile Guardian is active.
Marking enemy.
You're losing ground. Move it.
Ama da para varmış ya sizde.
Attım parayı.
Yine sakin bir yere indik gibi ya.
Here's a bounty contract.
All right, your squad's in the safe zone.
Bounty alıp geliyorum.
Tamam.
Kutular açılmamış burada ya.
Bounty targets are up. Get after them.
Yakında kimse yok ki buralarda ya.
E'yi bastım.
O şeyde var. Şu binada. Benim yanımdaki.
Önümüze var.
All bounty targets are KIA.
Aynen.
Well done.
Ekip var orada.
Only 25 remain.
Sen 4 numaraya inenler var. Oraya gösterme.
Be advised, an enemy squad is tracking your location.
Bounty almak istiyorum ya Yakup.
Friendly UAV is sweeping the area.
İşte alabilirsen al da gösterme, oraya dikkat et.
Arkada da var.
Loadout drop headed your way. Bounty targets identified. Weapons free. Enemies are dropping into the area.
Geldi bir aşağı.
Primary objective complete. All targets eliminated.
Sen diyorsun Serkan abi üçlendin.
Arayan bulur. Sinancım.
Diyorsun.
Our UAV tower is offline. We've lost visual.
Arkadaki bounty'yi alalım ya. Yakın şeyde.
Bir tane aldım. O düştü mü ya? O kadar çabuk mu ya?
Düşmüş.
Abi.
Attım parayı.
Positive ID on the bounty targets. Hunt them down.
Bu adam burada ha. Burada.
UAV açıyorum.
Enemies dropping into the AO.
Gemiye doğru düşen var.
Evet, iki kişi düştü oraya. Şeye gitti, loadout düştüler.
Mark remaining operators from that squad. Hunt them down.
Gören mark atsın.
Target down. Marking the rest of them. You got gas moving in.
Havada geliyor.
O başka ekipten mi acaba ya? Biz orada kimse öldürmedik.
O yok, aynı ekip onlar.
Aa, loadout'a gelenler mi?
Evet.
Vay be.
All squad members are in the safe zone.
Portatif sepet yok.
Bu oyun da çok kısa geçti ya.
Portatif sepet yok.
Sef.
Kill confirmed. We located the rest of them.
Helfin mi varmış senin?
The enemy lost track of you.
Kaldırmak mı istiyorsun kendini?
Good work down there.
Güzel çocuğum benim.
Hanimiş de hanimiş.
Biz boşuna bu sniper'la oynamıyoruz be. 40.
Tamam.
Güzel.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Go get hunting.
Oo, güzel düşürdün. Şu şeyi mi kullansak acaba? Sepeti
Bounty
Fire sales active.
hız.
yakın aslında ama içeride.
Buy station prices are adjusted.
Olur.
İçeride saklanıyor.
Gidelim. Al parayı vereyim ben sana. Neredesin?
De bayağı bir var abi ya.
We lost track of the bounty target. Contract failed.
Tamam. Ama sen aşağı inmişsin ya. Dur.
Sen hangisini anladın abi?
Biz Burak'la sol yukarı anladık.
Tamam, sorun yok.
4 numara çatıya düşen var. Kırık.
Sorun yok. Ben çektim. 3 tane hava saldırısı aldım. Olmayanı da veririm. Olana da veririm.
Tamam.
Resurgence is about to end. Make it count.
Hostiles deploy the Mosquito.
Friendly UAV entering area.
Advanced UAV açtım.
Kill confirmed, and we located the rest of them. Gas is closing in.
Sağdan gidebiliriz. Sakin gibi.
Önünde adam var.
Havada.
Havada.
Move to the safe zone.
Down.
Güzel.
Target down. Marking the rest of them.
Kırık.
Fire sale's over. Adjusting prices.
Kötü yerde kalmış o bounty de var ya.
Bu bina temiz mi aç?
Emin değilim.
Ha, temiz. Aha.
Temiz ama içeride bomba.
Temiz temiz.
Bomba kurmuşlar gibi.
Para
Ben de attım para.
Adam duvara tutunmuş bekliyordu.
atma ya. Hangi duvar?
Ha buraya. Şöyle bekliyordu bak.
Resurgence has been deactivated.
İlla da alacağım.
This is the end game.
Serkan abi.
Onu gördüm, almam lazım size.
<laughs>
Your squad mates located a high-value target. Hunt them down together.
Burada medik var.
Medik var bende.
Altta. Bir de altta.
Yalnız mı o ya?
Demedi. Tekti ama arkadaş da bu sepet tarafında önümüzde galiba. Kırdım onu düşerken de.
Kule var.
Bastım UAV.
Sarı.
Gördünüz abi.
Önümüzde.
Hava saldırısına bir tane down çatıdaydı herhalde. Sepette var.
Doğan kule doğan.
İçeride.
Kule öldü.
Burada var bir ekip.
You got gas moving in.
Burada evet. Çıkacaklar. Basmayın bence. Bir ping atın sadece.
Bir down bir kırık.
Friendly Mosquito deployed. Friendly precision airstrike inbound.
C'yi bastım.
Sağ taraf bayağı kalabalık ya.
Ben yanındaydım.
Airstrike near your
İçeri girdim, sen kaldırdın ya.
Bounty targets are KIA.
Yok yok, sorun yok, sorun yok.
Well done.
Karşıdan vurdu.
Squad mate secured intel on the next gas spread.
Hava saldırısına
Get it to the uplink station marked on your TAC map for decryption while there's still
para at, para
Tamam.
time.
at, alayım, çekeyim.
Yakın.
Enemy precision airstrike. Find cover. Friendly mortar strike on the way.
No hit. 9 left. Keep the pressure on. Gas is moving. Move to the safe zone.
Solda olacak ya kesin.
Solda var evet.
Şurada 4 numarada bir düşüğüm var.
Solu temizlememiz lazım.
Friendly airstrike in the AO.
Baktı.
Çatıda bir daha var.
Kemal.
Oo.
Failed. You lost the objective.
Helal.
Güzel.
Ben de onu sıkmaya çalışıyordum.
Geldi biri daha.
Burada, burada.
Alan bizde güzel.
Yakup gitmeseydin ya.
Four remaining.
Pink at sıkarken Yakup.
Gas is inbound. Get to the safe zone.
Çatı temiz mi?
Arkadaşını çekti.
Bize doğru gelmen lazım ya. Serkan abim arkanda al.
Enemy soldier incoming.
Burada.
That's a win.
Aa.
O.
Way to take what you...
Yok be. Bir 5 kişi daha alabilirdik ya rahat.
Geleceğini biliyordum ya.
Bak bak bak. Kara bak bak bak. Bak şimdi bak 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 bak. Nişan almaya.
Ha. Havada leblebi gibi inmiş aşağı.
Evet.
Mission complete, but I'm tracking more threats en route. Prioritize extraction.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık. Güzel oyun. Bu win bizi sevenlere gelsin.
Sevmeyenler de gelsin abi be. Belki biz de severler bir gün.
Onlar da gelsin ama sevenler daha iyidir be Sinan. Daha samimidir, daha iyi niyetlidir, daha saftır, daha temizdir.
Evet tabii tabii. Tabii tabii tabii.
Düşüp de kalkamayanlara gelsin.
Daha menfaatsiz ve çıkarsızdır.